Ülke genelinde ortalama kiralar yirmi bin Türk lirasına yükseldi. En yüksek kiralar Muğla ve İstanbul'da kaydedilirken en fazla artış İzmir ve Ankara'da, en fazla düşüş ise Antalya ve Bursa'da gerçekleşti. Endeksa verilerine göre Türkiye'de iki bin yirmi dört yılında kiralık konut fiyatları reel olarak yüzde üç gerilerken nominal bazda yıllık yüzde kırk bir artış gösterdi. Kira fiyatlarının en yüksek olduğu iller sıralamasında Muğla ve İstanbul başı çekerken Muğla'da ortalama konut kirası yirmi beş bin altı yüz yirmi altı Türk lirasına ulaştı. İstanbul'da ise ortalama kira yirmi beş bin üç yüz otuz bir Türk lirası olarak kaydedildi. İzmir ve Ankara'da ise kira fiyatlarının yıllık nominal değişimi yüzde elli iki iken kiralar enflasyonun üstünde arttı, reelde yüzde dört yükselme görüldü. Bu iki ilde ortalama kira fiyatları yirmi bir ila yirmi dört bin Türk lirası arasında değişiyor. Antalya, kiraların bir yılda en fazla reel düşüş gösterdiği il oldu. Kiralar bir önceki yılın aynı dönemine göre yüzde otuz altı arttı. Bu oran enflasyondan arındırıldığında yüzde yedi reel düşüş anlamına geliyor. Bu ilde konut kira ortalamaları on dokuz bin dört yüz otuz altı Türk lirasına yükseldi.